Rotaya hoş geldiniz. Bugün sizleri Almanya'nın büyüleyici dünyasına götürmek için buradayız. Almanya, Orta Avrupa'da bulunan bir ülke. Kuzeyinde Kuzey Denizi, Danimarka ve Baltık Denizi, doğusunda Polonya gibi ülkeleri barındırır. Ülke coğrafi olarak ılıman iklim kuşağında yer alır ve topraklarında yaşayan yaklaşık seksen üç milyon kişilik nüfusuyla Avrupa Birliği'nin en büyük nüfusuna sahiptir. Birleşmiş Milletler tahminine göre yüzde on beş oranında göçmenlerden oluşmasıyla Amerika Birleşik Devletleri'nden sonra dünyanın en çok göç alan ikinci ülkesidir. Ülkenin başkenti Berlin, aynı zamanda en yüksek nüfuslu şehri olup Berlin'i sırasıyla Hamburg, Münih ve Köln takip eder. Almanya'nın geneli nemli batı rüzgarlarının üstünlük kurduğu ılımlı bir iklime sahiptir. İklim, Körfez akıntısının etkisi altındaki Kuzey Atlantik akıntıları tarafından etkilenmektedir. Almanlar çok bira içer, sosis yerler ve farklı tatlarda ekmek yaparlar. Bu sadece bir klişe değildir. Alman mutfağı, vejetaryen ve vegan olduğu kadar farklı lezzetli geleneksel yiyeceklerle de zengindir. Yemek konusunda seçici olabilirsiniz ama Almanya'da ne yiyip ne içeceğiniz konusunda her zaman birçok seçeneğiniz olacaktır. Sarayları, kaleleri, katedralleri ve anıtları Almanya'nın hikayesini en iyi şekilde anlatır. Amfitiyatrolar, kaplıcalar ve Roma köprüleri bugün Almanya olan topraklarda çiçek açan antik mimarinin ve uygarlığın bir parçasıdır. Almanya ulusal bayrağı siyah, kırmızı ve altın olmak üzere üç eşit yatay şeritten oluşur. Bu renkler Alman tarihinde önemli bir rol oynamıştır. Bayrağın tarihi altın bir arka plan üzerinde kırmızı pençeli ve gagalı siyah bir kartal olan Kutsal Roma İmparatoru'nun ortaçağ bayrağına kadar uzanır. Siyah, kırmızı ve altın, Napolyon Savaşları sırasında Alman askerlerinin üniformalarından yola çıkılarak tasarlanmıştır. Almanlar, modern bayrağının renklerini Birleşik Alman Cumhuriyeti'nde ilk girişimde benimsedikleri için özgürlük ve birlikle ilişkilendirir. Almanya'nın başkenti bin iki yüz otuz yedi yılında kurulan Berlin'dir. Berlin bin dokuz yüz doksandan beri başkenttir. Resmi para birimleri Euro'dur. Orta Avrupa'nın kalbinde yer alan bu ülke, tarihi, kültürü ve doğal güzellikleriyle her yıl milyonlarca ziyaretçiyi kendine çekmekte.
Almanya özgün ve çeşitli bir kültür mirasına sahip. Başkent Berlin, yaşayan bir tarih kitabı gibi. Berlin Duvarı'nın yıkılmasının ardından şehir, yeni ve eski arasındaki çekimli kontrastıyla ünlü. Brandenburg Kapısı, Reichstag binası ve Doğu ve Batı Berlin'in buluştuğu Potsdamer Meydanı gibi simgeleri keşfetmek ziyaretçilere unutulmaz anlar yaşatır. Bununla birlikte Almanya'nın büyüsü sadece başkentle sınırlı değildir. Romantik Ren Nehri Vadisi'nde yer alan şirin kasabalar ve kaleler masalsı bir atmosfer sunar. UNESCO Dünya Mirası listesinde bulunan bu bölge manzaraları ve şaraplarıyla ünlüdür. Münih, dünya çapında ünlü Oktoberfest Festivali'ne ev sahipliği yapmasıyla bilinir. Bu festival geleneksel kostümler, canlı müzik ve elbette bol miktarda eğlenceli bir deneyim sunar. Ayrıca Münih, Almanya'nın zengin sanat ve bilim mirasına da ev sahipliği yapar. Alte Pinakothek, Neue Pinakothek ve Deutsches Museum gibi müzeler, sanat ve bilim severler için benzersiz bir gezi sunar. Almanya'nın doğal güzellikleri de keşfedilmeye bekliyor. Kuzey Denizi ve Baltık Denizi kıyıları, güzel plajları, rüzgar sörfü olanakları ve doğal rezervleriyle ziyaretçileri cezbeder. Harz Dağları ve Bavarya Alpleri gibi dağ bölgeleri, doğa severler için harika yürüyüş rotaları ve kayak pistleri sunar. Ayrıca Almanya'nın güzel göllerinden biri olan Chiemsee, su sporları yapmak ve huzurlu bir ortamda dinlenmek için ideal bir yerdir. Almanya mükemmel bir ulaşım altyapısına sahiptir. Hızlı trenlerle ülkeyi kolayca keşfedebilir ve farklı bölgeler arasında rahatça seyahat edebilirsiniz. Ayrıca şehir içi ulaşım ağı da etkileyici bir şekilde gelişmiştir. Böylece ziyaretçiler tüm cazibe merkezlerini kolaylıkla gezebilirler. Şimdi Almanya hakkında biraz bilgi sahibi olduğumuza göre Almanya'ya niçin gitmemeniz gerektiğini gelin hep birlikte sıralayalım. Almanya'daki renkli ve canlı festivaller bol bol enerjinizi tüketebilir. Oktoberfest gibi festival ve etkinliklerde saatlerce dans edip eğlenmek zorunda kalabilirsiniz. Uykusuzluk ve aşırı eğlenceye dayanamazsanız orada olmanın zorluğu sizi yorabilir. Alman mutfağındaki lezzetli ve doyurucu yemekler size kilo aldırabilir. Bir kez tattığınızda sosisler, şinitzel ve pretzeller gibi yiyeceklerin cazibesine kapılıp onlardan vazgeçmek imkansız hale gelebilir. Tarihi yapılar ve mimari ilgi alanınız değilse sürekli tarih derslerine maruz kalmak size sıkıcı gelebilir. Almanya'nın büyüleyici tarihi yapıları, kiliseleri ve sarayları sizi sıkabilir. Kendi evinizde uyuyakalmamak için dikkatli olun.
Almanların disiplinli yaşam tarzı, rahat bir gezi isteyenleri zorlayabilir. Almanya'da her şey saatine göre planlanır ve zamanlama kuraldır. Hani derler ya, ne zaman yola çıksak treni kaçırırız, işte tam olarak öyle. Sıkı bir program ve zamanında olma baskısı size gezinizi tam anlamıyla yaşayamama hissi verebilir. Almanlar oldukça doğa ve çevre bilincine de sahip. Doğal güzellikleri, ormanları, gölleri ve nehirleriyle ünlüdürler. Ancak eğer doğa aktiviteleri size göre değilse bu muhteşem manzaraların karşısında ne yapacağınızı bilemeyebilirsiniz. Almanya'nın düzenli ve etkili toplu taşıma sistemi sizin spontan hareket etme özgürlüğünüzü kısıtlayabilir. Her şeyin dakiklikle işlediği trenler ve otobüsler planlarını esnek tutmak isteyenleri sıkıntıya sokabilir. Almanlar kurallara ve düzenlemelere büyük önem verirler. Trafiğin düzenli olduğu bir ülkede araba kullanmak istemez misiniz? Eğer trafik kurallarına uyumlu bir sürücü değilseniz, Almanya'da araba kullanmak size biraz stres yaptırabilir. Almanya'nın genellikle soğuk ve yağışlı bir iklimi vardır. Eğer sıcak yaz günlerinde plaj keyfi yapmak istiyorsanız, Almanya sizin için en ideal yer olmayabilir. Yaz aylarında bile hava serin olabilir ve güneşli gün sayısı sınırlıdır. Almanlar düzenli ve planlı bir şekilde çalışmayı severler. Eğer iş hayatınızda esnek çalışma saatlerinde ve rahat bir çalışma ortamına alışmışsanız, Almanya'daki iş kültürü sizin için zorlu olabilir. İşe zamanında gelme ve sıkı çalışma disiplini beklenir. Almanya, dünya genelinde ünlü markalara ev sahipliği yapar. Alışveriş meraklıları için bu cazip gelebilir. Ancak eğer tasarruf yapmayı veya daha ekonomik alışveriş yapmayı tercih ediyorsanız, Almanya'nın pahalı marka mağazaları sizi zorlayabilir. Almanya'nın büyük şehirlerinde yaşamak oldukça pahalıdır. Kiralar yüksektir ve genel yaşam maliyeti diğer ülkelere göre daha fazladır. Eğer bütçeniz sınırlıysa Almanya'da yaşamak sizin için maddi açıdan biraz zorlu bir deneyim olabilir. Almanya zengin kültür mirası, sanat galerileri, müzeleri ve tiyatrolarıyla ünlüdür. Ancak eğer sanat ve kültürle pek ilgilenmiyorsanız, bu tür aktiviteler size sıkıcı gelebilir ve zamanınızı boşa harcamış hissedebilirsiniz. Almanlar genellikle doğrudan ve açık bir iletişim tarzına sahiptirler. Eğer alışık olmadığınız bir şekilde doğrudan eleştirilere veya açık tartışmalara maruz kalmaktan hoşlanmıyorsanız, Almanya'da insanlarla iletişim kurmak size zor gelebilir.
Almanya dünyanın en düşük suç oranlarından birine sahiptir. Ancak yine de her yerde suç riski vardır. Eğer turist olarak giderseniz bu konuda biraz daha dikkatli olmanız gerekebilir. Almanya etnik ve kültürel çeşitlilik açısından zengin bir ülke olsa da bazı insanlar için uyum sağlamak biraz zor olabilir. Farklı kültürel normlar ve davranış biçimleriyle karşılaşmak alıştığınızdan farklı bir deneyim sunacaktır. Eğer Almanya'ya gitmek yerine farklı bir kültürü ve coğrafyayı keşfetmek istiyorsanız, alternatif ülkeleri araştırmak size daha çekici gelebilir. Dünya bu kadar büyük ve farklı yerler görmek için harika bir yer.